Yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz haftalarda iki bin yirmi bir yılında İngiltere'de geçerli olacak vizelerle ilgili bazı bilgiler vermiştim sizlere ve şunu da belirtmiştim. Sağlık alanına özel videolar yapacağım söylemiştim. Bu hafta dediğim gibi sağlık alanıyla ilgili bir video ile karşınızdayım. Aslında ilk olarak planım şuydu. Belli meslek gruplarını bir bölüm altında araştırıp yayınlamayı düşünüyordum. Araştırmaya başlayınca yalnız şunu fark ettim. Gerçekten konuyla ilgili bir sürü ayrıntı var ve fazlasıyla üstünkörü ve yüzeysel bir video yapmak istemedim. O yüzden bu hafta yalnızca doktorlarla ilgili bilgi vereceğim. Doktorlar İngiltere'de çalışabilir mi? Yani Türkiye'de eğitim almış sevgili doktorlarımız İngiltere'ye gidebilirler mi? Bununla ilgili ne gibi şartlar gereklidir? Denklik almak gerekir mi vesaire. Bu hafta bunlarla ilgili doktorları ilgilendiren bilgiler veriyorum. Bunları çeşitli gruplar halinde toparladım ve hemen genel bir girişle başlıyoruz. Doktorların İngiltere'de çalışabilmesi için aslında temelde aynı şartları sağlaması gerekiyor. Yani aynı şartlar derken kastettiğim benim daha önceki iki videomda açıkladığım iki bin yirmi bir İngiltere vizesi şartları şeklinde de belirttiğim şartları sağlamaları gerekiyor. Bunları izlemediyseniz eğer, bunlarla ilgili hiçbir fikriniz yoksa lütfen öncelikle bu videoları izleyin. Aşağıya bağlantıları bırakacağım. Ama farklı olan şöyle bir konu var. E, tabii ki tıp e, eğitimi ülkeden ülkeye farklılık gösterebiliyor ve çok önemli bir e, sektör, insan hayatı e, olduğu için e, İngiltere e, dışarıdan alacağı doktorlar için e, belli şartlar, özel şartlar istiyor. Başka meslek gruplarında istemediği şartlar. Aslında esasen istenen şey şu: doktor olarak İngiltere'de çalışabilmeniz için e, İngiltere'deki General Medical Council dedikleri e, Ulusal Tıp Konseyi şeklinde çevireceğim. Çünkü bazı web sitelerinde ben öyle gördüm çeviriyi. Ulusal Tıp Konseyi'nden lisans almanız gerekiyor. Esasen vize şartlarına eklenecek madde bu. Yani siz e, vize şartlarını sağlayacaksınız. E, daha önceki videolarda anlattım. Ama bunun yanı sıra bir de lisans almış olmanız gerekiyor bu bahsettiğim e, Ulusal Tıp Konseyi'nden. O yüzden bu videonun ana konusunda aslında bu konseyden alınacak doktorluk lisansı oluşturuyor. Bu lisans nasıl alınır, başvuru nasıl yapılır, şartlar nelerdir öncelikle çok önemli olan. Bunlardan bahsedeceğim. Ve ek bilgi, şunu da söylemek istiyorum.
Merak edenler vardır belki. Bu konseyde şu ana kadar lisans almış ve bu konseye kayıt yaptırmış üç yüz otuz altı bin doktor bulunuyor İngiltere'de. E, ve bunların e, tabii ki hepsi şu an aktif olarak çalışıyor durumda değil. Bunlardan e, yaklaşık e, yüz seksen bin yüz doksan bin kadarı da e, İngiltere'de aktif olarak doktorluk yapıyor. Ulusal Tıp Konseyi'ne yaptıracağınız, yaptırabileceğiniz farklı türlerde kayıtlar var arkadaşlar. Bunlardan birincisi e, Provisional Registration diye geçiyor. Ben onu ön kayıt e, ya da geçici kayıt, geçici lisans şeklinde çevirdim. Bu kaydın e, amacı şu aslında: İngiltere'de tıp fakültesi e, mezunu öğrencilerin e, yapmak zorunda olduğu iki yıllık bir foundation program dedikleri bir program var. E, temel program gibi bir adlandırma yapabiliriz. Öncelikle tabii ki İngiltere'de tıp eğitimi almış insanları e, hedefleyen bir program ve onlar için tabii ki açılmış bir program. Ama bu programa siz de e, yurt dışından başvurabiliyorsunuz. Ancak e, tabii ki bu belli sayıda kişinin alınabildiği bir program. Eğer yer kalırsa e, yurt dışından e, alım yapıyorlar. E, peki e, şartlarına geçelim. E, bu programa e, girebilmek için hangi şartları sağlamanız gerekiyor? Tabii ki dediğim gibi e, öncelikle e, bir tıp fakültesinden mezun olmuş olmanız gerekiyor ve tıp fakültenizin e, bu konseyin kabul ettiği fakülteler arasında yer almış olması gerekiyor. Bunu aşağıda bırakacağım e, bağlantılardan kontrol edebilirsiniz ve benim baktığım kadarıyla e, Türkiye'deki pek çok üniversite, e, pek çok tıp fakültesi, yaklaşık belki yüz, yüz tane vardır herhalde. E, çok sayıda tıp fakültesi e, bu listede var. E, dolayısıyla bunlardan birinden mezun olmuş olmanız gerekiyor. E, ikinci şart olarak mezuniyetinizin şurayla e, yabancı tıp öğrencileri için eğitim komisyonu denen bir yer var arkadaşlar. İngilizcesini de hemen size söyleyeyim. E, bağlantılara hepsini bırakacağım. Aşağıdan hepsini bulabilirsiniz. Educational Commission for Foreign Medical Graduates dedikleri bir e, web sitesi var. E, siz mezun olduğunuzu söylüyorsunuz. Tabii ki diploma vesaire gönderiyorsunuz ama bu bahsettiğim yabancı tıp öğrencileri için eğitim komisyonu üzerinden de e, diplomanızın gerçekliğinin testini yapmanız gerekiyor. Bu ikinci şart olarak e, söylenebilir. E, üçüncü ve dördüncü şartlar ise şunlar: e, PLAB testleri var. Bilginizin ölçüldüğü PLAB bir ve PLAB iki şeklinde testler var. Ve son olarak da tabii ki İngilizce, İngilizcenizin belli bir seviyede olması gerekiyor. İngilizce testlerini ya da sınavlarına girmiş olmanız gerekiyor. Bu bahsettiğim dört şart sizin ön kayıt, geçici kayıt ya da ön lisans, geçici lisans, geçici doktorluk lisansını almanızı sağlıyor. Bu ön lisans ya da ön kayıt sizlere bahsettiğim İngiltere'de tıp öğrencilerinin eğitimden hemen sonra girdikleri foundation programa girme hakkı veriyor.
E, tabii ki dediğim gibi öncelikle İngiltere'den mezun olan öğrenciler, e, daha sonra yer kalırsa yurt dışından alım yapıyorlar ve bu bir e, staj diyebiliriz sanırım. Bu iki yıllık süre içinde e, para da alıyorsunuz. İngiltere'de çalışıyorsunuz, yaşıyorsunuz ve e, para da kazanıyorsunuz. Ulusal e, Tıp Konseyi'nden bu ön kaydı yaptırabilmeniz için e, bir testten bahsettik. PLAB e, bir testi öncelikle e, girmeniz gereken testlerden bir tanesi. Bu sınav çoktan seçmeli bir sınav. Her sorunun beş tane şıkkı var, bir tane doğru cevabı var. üç saat sürüyor, yüz seksen soru var. Yalnız sorular bildiğim kadarıyla direkt bilgi sorusundan ziyade bir senaryo üzerinden geçiyor. Yani size diyor ki şu yaşta şöyle bir hasta size şu şikayetle gelmiştir falan. Bu şekilde bir senaryo oluyor sorularda. Bununla ilgili örnek sorular da bu bahsettiğim Ulusal Tıp Konseyi'nin sitesinde var. Aşağıya bağlantısını da bırakacağım. Onlara bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Bu test aslında farklı ülkelerde yapılıyor. Örneğin Hindistan'da yapılıyor, Pakistan'da yapılıyor. Böyle beş altı tane ve birçoğu da böyle <laughs> üçüncü sınıf dünya ülkesi olan yerlerde yapılıyor bunlar. Ama Türkiye'de yapılmıyor. E, Tahminimce bu bahsettiğim ülkeler aslında İngiltere'nin en çok doktor, hemşire vesaire sağlıkçı alımı yaptığı ülkeler. O yüzden oralarda yapılıyor ama Türkiye'de yok. E, tabii ki İngiltere'de de yapılıyor sınav. Dolayısıyla eğer Türkiye'den bu sınava girmek istiyorsanız e, İngiltere'de yılda dört kere yapılıyor sınav. E, ve e, tabii ki bedava değil. <laughs> iki yüz otuz dokuz pound sınav ücreti var. Bu yılda dört kere yapılan sınavlardan bir tanesine İngiltere'de girmeniz gerekiyor. Ve şunu da görmüştüm, evet, son yıllardaki ortalama başarı seviyesi bu sınavda da yüzde altmış beş yetmiş civarında. Gelelim PLAB iki sınavına. Bu çok bomba bir sınav arkadaşlar. Birazdan <laughs> neden olduğunu anlayacaksınız. Kısaca bilgilerini vereyim. on sekiz farklı senaryodan oluşuyor bu sınav. Her bir senaryoda sekiz dakikalık bir cevaplama süresi oluyor. Size arada iki, iki ara olması lazım. iki ara verebiliyorsunuz sınav süresince. Bu sınav yazılı bir sınav değil. Bu sınav Manchester'da, nerede? Clinical Assessment Center Manchester'da oluyor sınav. E, bu sınav yazılı bir sınav değil. Nasıl bir sınav <laughs> arkadaşlar? Size e, bir aktör, aktris geliyor. Yani birisi e, geliyor. Sizin yanınızda uzmanlar var muhtemelen, işte sizi gözlemleyen ve notunuzu verecek kişiler. Ama bir de size e, dediğim gibi biri e, bir hasta rolü yapan birisi geliyor ve işte size şikayetini anlatıyor vesaire. Burada uzmanlar e, sizin hastayla olan iletişiminiz, e, tabii ki bilgi seviyeniz, e, işte orada koyduğunuz tanı vesaire, bu tip e, süreçleri değerlendirerek size not veriyorlar. Bu yüzden çok bomba bir sınav <laughs> bence gerçekten. E, tabii ki e, ona göre de bir fiyat biçmişler sınava. Kolay değil yani aktörler, aktrisleri tutup orada rol yaptırmak. sekiz yüz yetmiş beş pound bu sınav ücreti.
İngiltere'de doktor olacaksanız tabii ki İngilizce e, konuşmanız gerekiyor. İngilizce bilmeniz gerekiyor ve İngilizcenizi bu az önce bahsettiğim PLAB testlerine girmeden önce aslında kanıtlamış olmanız gerekiyor. Yani PLAB testlerine girme koşulu bu bahsettiğim, şimdi bahsedeceğim İngilizce kanıtlama koşulu. E, İngilizcenizi neyle kanıtlayabilirsiniz? Tabii ki I E L T S ile kanıtlayabilirsiniz. I E L T S'ten, e, I E L T S'in genel olanından değil, akademik olanından e, yedi buçuk almanız gerekiyor en az. Diğer bir seçenek de O E T dedikleri Occupational English Test e, dedikleri bir test e, varmış ve bu testte e, aslında sağlık alanındaki İngilizceyi ölçen ve sadece sağlık alanında yapılan bir test. Yani o amaçla yapılıyor. Kimlere? İşte doktorlar, hemşireler, eczacılar, fizyoterapistler, diyet, diyetisyenler, bu gibi sağlık alanında çalışan kişilere yapılıyor ve amaç da zaten e, ana dili İngilizce olmayan ama aldığı eğitim son, sonrasında e, işini İngilizce yapacak, sağlık alanındaki işini İngilizce yapacak olan kişilerin İngilizcesini ölçmek amacıyla e, oluşturulmuş bir test bu Occupational English Test. E, ve siz tabii ki bunun e, doktorlarla ilgili olan alanına girmeniz gerekiyor. E, ve en az almanız gereken e, puan da e, buradan B. Evet, B almanız gerekiyor en az. E, Ulusal Tıp Konseyi'ne yaptıracağınız aslında birçok kişiyi ilgilendirecek kayıt türü e, ana kayıt dediğimiz e, full registration diye geçen İngilizcesi benim ana kayıt, tam kayıt olarak güzelce Türkçe'ye çevirdiğim kayıt türü. Bu kayıt türü aslında esas olan kayıt türü ve size e, doktorluk lisansı veriyor. Yani siz e, doktor olarak İngiltere'de çalışabiliyorsunuz e, bu kaydı yaptırdıktan sonra. Şunu mutlaka belirtmem gerekiyor arkadaşlar. Bu kaydı yaptırmış olmak size İngiltere'de bir iş garantisi getirmiyor. Yani aslında bunun işle birebir bir alakası yok. E, şöyle diyebiliriz, siz İngiltere'de çalışmak istiyorsanız, orada doktorluk mesleğini yapmak istiyorsanız bu iki ayağı var bu olayın. E, biri iş bulma ayağı, diğeri de bu lisans ayağı. Yani sizin ikisini eş zamanlı olarak belki yürütmeniz gerekiyor ya da belki öncelikle lisansı alıp sonradan iş bakmaya da başlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi e, bu lisansı almış olmak ve e, bu kaydı yaptırmış olmanın e, iş garantisiyle ya da iş bulmayla ilgili e, bir bağlantısı yok. Bu bahsettiğim e, tam kaydı e, yaptırabilmeniz için e, çeşitli şartlar sağlamanız gerekiyor. E, eğer aslında Provisional Registration dediğim ve az önce anlattığım ön kaydı yaptırdıysanız ve ön kaydın ardından, ardından e, Foundation programı yani temel çalışmanızı, iki yıllık çalışmanızı tamamladıysanız zaten buna hak kazanıyorsunuz. Size bir sertifika veriyorlar. Ama tabii ki yurt dışından siz başvuracaksınız. Siz tıp fakültesini Türkiye'de bitirmişsiniz.
ve e, burada e, çalışmışsınız bir süre. E, o zaman e, bu durumda bu e, full registration'a başvuruyorsunuz. Neleri, hangi şartları sağlamanız gerekiyor? Tabii ki dediğim gibi bir e, tıp fakültesinden mezun olmanız ve e, bu tıp fakültesinin konsey tarafından kabul edilen listede olmuş olması gerekiyor. Birinci şart. İkinci şart yine az önce de provisional için de bahsettiğim e, sizin diplomanızın geçerliliğinin e, şu uzun isimli yer, uzun isimli yer <laughs> nereydi ora? Yabancı Tıp Öğrencileri için Eğitim Komisyonu'ndan e, diplomanızın da gerçek olduğunun denetlenmesi ve bakılması gerekiyor. Üçüncü şart e, bu tam kaydı yaptırabilmek ve doktorluk lisansı alabilmek için iş deneyimi. E, sizin en az on iki ay boyunca çalışmış olmanız ve doktorluk yapmış olmanız gerekiyor. Bilgi seviyenizin ölçülmesi için de bir şart var. Dördüncü şart olarak aslında birkaç şekilde sağlayabileceğiniz bir şart. Öncelikle eğer sponsorlu bir iş bulduysanız İngiltere'den, iş aradınız ve sponsor olabilen bir hastaneden bir doktor olarak bir iş buldunuz. O zaman bu sizin aslında bilginizin yeterli olduğunu gösteriyor. Çünkü hastane size kabul vermiş. O yüzden ayrıca bir bilgi yeterliliği göstermenize gerek kalmıyor. Eğer henüz iş bulmadan bu süreçlere girdiyseniz de sizden PLAB testini, az önce bahsettiğimiz testleri almanızı isteyebiliyorlar. Ve dediğim gibi doktorluk yaptığınız süreci, yani deneyiminizde gerek referans mektupları, gerekse hastaneden alacağınız ya da çalıştığınız kurumdan alacağınız yazılar vesaireyle kanıtlamanız gerekiyor. Tam kaydın diğer önemli bir noktası da sizin İngiltere'ye kendiniz yani gidip orada birebir bir görüşmeye girmeniz de gerekiyor. Sizi orada mutlaka görmek istiyorlar. Bu da şartlardan bir diğeri. Ulusal Tıp Konseyi'ne yaptırabileceğiniz kayıtlardan bir diğeri de uzmanlık kaydı. Nasıl isimlendirilmiş bu? Specialist Registration diye isimlendirilmiş. Bu da aslında adı üzerinde siz burada tıp fakültesinden mezun oldunuz. Daha sonra dört beş sene TUS'u kazandıktan sonra asistanlık yaptınız ve asistanlığınızı başarıyla tamamladınız ve bir alanda uzman oldunuz, uzman doktor oldunuz. Bu durumda siz uzmanlık kaydı da yaptırabiliyorsunuz. Ancak uzmanlık kaydından önce mutlaka bu bahsettiğim, az önce bahsettiğim tam kayıt, full registration'ı yapmanız, yaptırmanız gerekiyor. O yüzden öncelikle tam kayıt yaptırıyorsunuz. Bahsettiğim şartları sağlayarak. Daha sonrasında da bunun üzerine yeniden uzmanlık kaydına başvuruyorsunuz ve uzmanlık kaydı için de sizden tabii ki uzmanlığınıza dair yaptığınız çalışmalar, deneyiminiz, bilginiz vesaire, siz bu süreci kanıtlayacak belgelerle kurumlardan, belki üstlerinizden aldığınız belgelerle başvurunuzu yapıyorsunuz ve tam kaydın sonrasında uzmanlık kaydınızı da yaptırabilirseniz bu durumda İngiltere'de uzman doktor olarak çalışıyorsunuz. Birazdan maaşları söyleyeceğim. Uzman doktor olarak çalışmak hiç de fena değil.
Maaşlara geçmeden önce size kayıt ücretlerinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Burada iki grup altında toplamışlar kayıt ücretlerini. Eğer siz beş yıldan az deneyimi olan ve ilk kez kayıt yaptıran bir doktorsanız ve ön kayıda başvuruyorsanız ön geçici kayıt dediğimiz Provisional Registration için çok cüzi bir fiyat, elli pound fiyat biçmişler ona. Eğer yine dediğim gibi beş yıldan az deneyimi olan ama bu sefer full registration dediğimiz tam kayıt yaptırmak ve tam lisans almak istiyorsanız yüz elli pound ödemeniz gerekiyor. Ve bu indirimli gruba girmiyorsanız, yani daha deneyimli bir doktorsanız da bu durumda tam kayıt yaptırıyorsunuz zaten. Artık herhalde <laughs> ön kayıt yaptırmıyorsunuz. Bunun için de ödemeniz gereken ücret dört yüz pound. Son olarak gelelim en çok merak edilen e, konuya, maaş konusuna. İngiltere'de eğer az önce bahsettiğim Foundation Program, yani mezun oldunuz ve iki yıllık o temel e, çalışma programına girdiniz, doktorlar için e, mecburi olan. Bu durumda otuz bin dolar, ay pardon, <laughs> otuz bin pound civarında bir ücret alıyorsunuz. Bu yıllık gross ücret, yani yıllık brüt ücret. Nasıl bir ücret? Çok iyi bir ücret değil arkadaşlar. Başlangıç seviyesi olarak yine de diğer bir sürü başlangıç seviyesinden iyi. Yani ben yirmi bin, on sekiz bin, yirmi binle başlatılan birçok meslek var. otuz bin o yüzden başlangıç seviyesi için fena bir rakam değil ama çok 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 iyi bir e, ücret de değil bence. Bu foundation programı bitirdikten e, sonraki dönemde maaşınız artıyor. kırk ila elli bin e, brüt ücrete geçiyorsunuz yıllık. Tabii ki bu daha iyi bir e, rakam. Rakam değil, sayı. Ve son olarak da uzmanlık seviyesinde doktorsanız o zaman uçuyorsunuz. <laughs> Eğer uzman doktor olarak çalışıyorsanız bu çok güzel, çok güzel söylüyorum. seksen bin pound'dan yüz on bin pound'a kadar ücret alabiliyorsunuz uzman doktor olarak. Bu çok güzel. Hayatınızı yaşarsınız yani. E, tabii ki şunu belirtmeliyim. Bu bahsettiğim ücretler e, N H S dediğimiz İngiltere'nin Sağlık Bakanlığı diyebileceğimiz kurumda çalışıyorsanız geçerli bu ücretler. Yoksa eğer özel bir hastanede, e, özel bir klinikte çalışıyorsanız tabii ki bunlardan çok daha alabilirsiniz. Bilmiyorum, belki az veren var mıdır? Az veren olacağını zannetmiyorum ama bunlardan çok daha fazla kazananlar da e, olabilir.
Bu haftaki yayınımızın da sonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, biter ayak ayağa kalktım. Neden? Çünkü telefonumda yer kalmamış. Bana uyarı verdi. O yüzden kalkıp e, telefonu düzenlemek zorunda kaldım. İçindeki bazı şeyleri silmek zorunda kaldım. Her zaman olduğu gibi yine güzel dileklerle bitirelim. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Ee, dediğim gibi sağlık alanında diğer e, meslek dallarını da e, değerlendirmeye ve e, başvuru şartlarını vesaire bilgileri sizler için araştırmaya devam edeceğim. Lütfen sorularınız varsa gerek bu video ile ilgili gerek ileride gelecek videolarla ilgili beklentileriniz, dilekleriniz lütfen aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Kendinize bir daha görüşene kadar iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.